TheLost Gamer TR'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Blizzard map'indeyiz. İşte MCSG V2 çıktı biliyorsunuz. Bugün de <laughs> size onu anlatacağım. Yani Türkler yani biliyorsunuz. Olay bunlar. Mesela yaprak falan kırılmıyor böyle, öf yani. Çok kötüleşti hani MCSG. Çok lag var. 200-300 ping falan. Ondan sonra ne var ne var ne var. Ve oyun 8 kişiyle artık oyunlar mesela 6 kişi olunca odada başlıyor oyun. İlla ki 12 kişiyi beklemiyor. Ve yangınlar da sönmüyor bu arada. What the fuck diyorum. İzleyiciler gözüküyor falan. 5 kişi kaldı. What? İşte şeylerin yazdıkları gözüküyor mesela. Spectator'ların <laughs> yazdıkları gözüküyor. Abi 4 kişi. Abi deathmatch. Abi deathmatch. Şu anda yazılan yazıları görüyorsunuz. Yani ne kadar saçma yazılar. Stick falan buldum işte. Gidip gemiyi toplayayım da. İşte kötü yanları bunlar. Mesela pinginizi öğrenemiyorsunuz. Slash ping yazınca mesela ping gözükmüyor. Öyle bir saçmalık var. Komutu kaldırmışlar. Şerefsizler diyeyim artık. <laughs> Banlatmasınlar da. İşte ya oyunların 6 kişiyle falan başlaması güzel olmuş aslında. Da şu izleyicilerin hani konuşmalarının bize falan gelmesi hani çok kötü bir durum ya. Gerçekten de çok kötü bir durum. Lobide arkadaş ekleme özelliği var arkadaşlar. Abi 2 kalp öldüm. Abi ölüyordum. Abi acaba buradaki chest'i açmışlar mı lan? Gerçi haritayı değiştirmediler. O yüzden açık değil. Yani chest açılmıyor tabi. Açılmıyor zaten. Hani dedim belki haritayı değiştirmişlerdir. Yani lobide bayağı bir özellik değiştirildi. Ne gibi? <laughs> Ben çıkıyorum yazıyorlar ya. Ne gibi yani her şey gibi. Yani bayağı bir özellik değiştirildi. Bu tabii ki de kötü oldu mesela. Hackerlar falan hala duruyor. Oyunda mesela 4-5 tane hacker var. Tabii 24 kişiliklerden bahsediyorum, böyle 6 kişiden falan değil. EU'da zaten bir de serverlar eklendi bir sürü ama böyle bir sürü. Mesela şu an EU 2074'teyim. Hani o derece. Evet, deathmatch. <laughs> Video kaç dakika oldu bilmiyorum.
Aynen, video kaç dakika oldu bilmiyorum şu anda. Ama deathmatch yani, düşünün artık. MCSG ne duruma gelmiş. Bu şekilde giderse yani kimse MCSG'ye girmez. Ama yani MCSG candır. Kötü de olsa candır abi. Arkadaş ekleme özelliği falan geldi işte, söylediysem bilmiyorum da. Oha. Abi ok ok ah ok. Bir saniye ok yapayım. Evet, ok da yaptım. Evet, şimdi deathmatch oyunu kazanırsak <laughs> video atacağım. İşte MCSG V2'yi görün abi. Kaç dakikada video bitiyor falan. Team abi, team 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 team. Ben kaçıyorum abi ortaya. Ne haliniz varsa görün. Abi şu an heyecanlı ha. Kazanırsam videoyu koyacağım. Oha, herif full iron set çıkardı. Abi oklarımı boşu boşuna harcadım ha. Clean up vakti. Abi çarpılacak. Çarpılıyor. Öl. Öl. Yes, kazandım. Kazandım beyler. GG. Evet. <laughs> Abi çok güzel bir oyundu. Texture Pack'i de işte 10. bölümde paylaşacağım. MCSG V2 böyle. Yani MCSG candır abi. Biz Survival Games lobby'de göstereyim. Mesela şöyle bir fener var. Pusula falan var işte, buradan seçiyorsunuz. Buradan insanları gizliyorsunuz. Buradan mesela şöyle şey yapıyorsunuz. Oda seçiyorsunuz mesela. Oda 2107 falan filan. Buradan işte dönüyorsunuz lobi selektör. Lobi seçiyorsunuz. Böyle yani. Bayağı bir değişti yani lobiler falan. Mesela oyun lobisini göstereyim. Mesela bir şeye girdik. Lobi eskiden farklıydı. Şimdi çok çok farklı hani. Team Elite tarafından yapılmış. Neyse yani böyle bunu da göstermiş olduk. Bir sonraki videomuzda <laughs> görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.